Yok başkanım. Tamam. Okula verdiniz. Allah razı olsun, okula getirdiler. Hizmetlerinden dolayı memnuniyetlerimizi bildiriyoruz. Her zaman Haliliye Belediyesi her yerde gördüğümüz bir belediyedir. Başkanımızdan çok teşekkürlerimizi sunar. Allah razı olsun.
Emirler Köyü muhtarımızla beraber Emirler Köyü'ndeki hem yol çalışmalarını yerinde inceledik hem de buradaki kanaat önderlerimizi ziyaret ettik. Hayır dualarını aldık. Sağ olsun. Burada da pazar günü olmasına rağmen bizim belediyemizin çalışanları son sürat bir şekilde yol yapımına, işte kötü yollarımızı iyileştirme anlamında ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ben öncelikle bu bölgemizde, kırsal mahallemizde yapmış olduğu çalışmadan dolayı bütün belediye çalışanlarımız adına Sayın Mehmet Canpolat'ın şahsına teşekkür ediyorum.
Şu anda Haliliye ilçemizin Emirler Mahallesi'nde, Emirler Köyü'ndeyiz. Sağ olsun değerli muhtarımız, değerli heyeti bizi karşıladılar. Daha önce de ifade ettiğim gibi şu anda sahada fen işlerine bağlı ekiplerimiz yaklaşık dört veya beş noktada e, kırsal mahallelerde stabilize yol çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda Emirler Mahallesi'nin içerisindeki eksik kalan stabilize yolları hep birlikte arkadaşlarımız burada fen işlerine bağlı ekiplerimiz dolgu işlemlerine, tasfiye işlemlerini tamamlıyorlar. Amacımız, hedefimiz vatandaşlarımızın, insanlarımızın mutluluğu. İnşallah kış gelmeden hep birlikte Haliliye'de yaşayan, gerek merkezdeki çalışmalar doğrultusu içerisinde, gerekse köydeki çalışmalar doğrultusu içerisinde köylerimizdeki stabilize çalışmalarını tamamlayıp vatandaşlarımızın hizmetine bu stabilize yolları ayaklarının altına sermek.
Çok teşekkür ederim. Yolumuzu yaptı, Allah razı olsun sana.
Olacak inşallah, hepsi olacak.
Babaya rahmet, Allah muvaffak etsin.
Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Sağ olasınız. Muhtarım çok teşekkür ediyorum. Eyvallah arkadaşlar.